İ N F J, dünyanın en nadir kişilik tipi olduğunuzun işaretleri. bir. Gerçek benliğinizi anlamakta zorlanırsınız. Başkalarını rahat ettirmek için sosyal ortamlara kolayca uyum sağlasanız da kendi kimliğinizi net bir şekilde belirlemek sizin için zor olabilir. iki. İçgüdülerinize güvenmek için onay ararsınız. Güçlü bir iç rehberliğiniz olsa da genellikle hedeflerinize veya amacınıza yönelmeden önce başkalarının onayını almak istersiniz. üç. Olacakları tahmin etmede iyisinizdir. Desenleri kolayca fark edersiniz ve güçlü sezgileriniz sayesinde gelecekteki olayları tahmin edebilirsiniz. dört. İnsanların duygularına derinden önem verirsiniz. Duyguları okumakta ve insanları sadece davranışlarını gözlemleyerek anlamakta yeteneklisinizdir. beş. Sürekli bağlantılar ararsınız. Fikirleri doğal olarak birbirine bağlar ve bilinenle bilinmeyeni nasıl ilişkilendirebileceğinizi anlamaya çalışırsınız. altı. Yalnız kalmaya ihtiyacınız vardır. Başkalarına derinden değer verseniz de sosyal etkileşimler sizi yorabilir ve yeniden odaklanmak için yalnız kalmaya ihtiyaç duyarsınız. yedi. Sık sık bir yabancı gibi hissedersiniz. İnsanlarla çevrili olsanız bile kendinizi farklı hissedebilir ya da tam olarak ait olmadığınızı düşünebilirsiniz.